Arkadaşlar Fat to Fit'in sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Yağız'la birlikteyiz.
Selam.
Son Fat to Fit'te var mıydın sen? Vardın değil mi? Şey, Antalya vlogunda yoktun.
Antalya'da yoktum.
Herkes seni özledi. Fat to Fit'te birlikteyiz.
Selamlar herkese.
Bugün bacak idmanı yapacağız. Ortalık yıkılacak.
Ee, aslında e, helalleşmek için şey yaptık.
<laughs>
Çekiyoruz bunu. Ee, çıkarız herhalde idmandan diye düşünüyorum. Giriyoruz şimdi.
Isınıyoruz şu anda.
Şakası bir yana ısınıyoruz. Ee, bence serinin en zor idmanı.
Kesinlikle, çünkü artık seviye arttı.
Yani antrenmanı, antrenman sistemini öğrendik, kendimizi tanıdık, hareket seçimlerimizi öğrendik. Ee, hareket seçimlerimizi daha doğru yapıyoruz artık bu antrenman sisteminde. Başladığımızdan beri altı sefer yaptım bu bacak antrenmanını. Ama bu son...
Ben hiç yapmadım galiba. Yok. Bunu yapmadım. Şu an değiş.
Bunu hiç yap, Baran bu, bu sistemi hiç yapmadı. Şimdi ben yaptım, sen yaptın muhabbetine hemen bir açıklık getireyim. Baran'a antrenman programını yaptırtmadan önce, yani ya, vermeden önce aynı antrenmanı ben bir iki üç hafta yapıyorum. Hemen hemen benzer bir antrenmanı.
Kobay.
<laughs> Ondan sonra e, antrenmanın eksisini artısını tartıyorum.
<laughs>
Ondan sonra Baran'a yolluyorum. Baran'a yaptırıyorum aynı antrenmanı. Fashion Sports'tayız yine Hasan abinin yerinde. Kendisine bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.
Hasan abi de Fibo'da şu anda.
O da Fibo'da. Abi inşallah güzel makineler alıp gelirsin.
Aynen, Instagram'da paylaşıyor, deniyor birkaç bir şey.
Ha, aynen. Çok şanslı bir yerdeyiz. Çok şanslıyız burada olduğumuz için. Çok fazla bacak makinesi var. Siz de göreceksiniz.
Felaket, felaket hakikaten.
İnanılmaz şeyler var. Serbest ağırlıktan daha çok makine ağırlıklı gideceğiz. Belki, çok emin değilim, bir squat ya da lunge yapabiliriz serbest ağırlıkla. Ee, dev setler olacak, trisetler olacak üçlü. Süper setler olacak. Bugün sadece time under tension yapmayacağız. Ee, progressive overload da olacak. Ee, drop setler de olacak yine e, antrenmanın içerisinde. Böyle step by step gösterebildiğimiz kadarını size göstereceğiz. Sert geçecek. Bir buçuk saati bulur diye düşünüyorum. Baran.
Bitirdik.
Baran bayağı hazır. Ee, ben böyle şeyim.
Dizimize saracağız.
Ee, emanet geldim. Baran'da ağırlık ayakkabı, şey, lifting ayakkabılarından tutun da <laughs> band bandajlara kadar her şey var.
Full tesisat, tesisat dilim dönmedi.
Çok uzatmayalım lafı. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Söyleyecek bir şey yok. Artık aşağıda yapacağız.
Ee, kalçaya da ön bacak diye ayırmayacağım bugün.
Elimizden geleni.
Ee, Allah ne verdiyse bam yum gireceğiz. Ee, hem arka bacağa hem bacağa, evet, yoğun bir antrenman olacak.
Patır kütür giriyoruz biz.
Çok heyecanlıyım. Çok istiyordum burada bacak antrenmanı yapmak. Çok uzun süredir nasip olmadı.
Aynen.
Şimdi tekrardan nasip oldu. Hatta hiç yapmadım herhalde ben burada bacak antrenmanı.
Burada hiç bacak yapmadın sen.
Evet, burada hiç bacak yapmadık. Bugüne nasipmiş. Ee, yapacağız, göreceğiz.
Aşağıda görüşürüz tekrardan.
Aşağıda görüşürüz.
Biscuit Boy Click.
Uh.
Baby, will you dance for me? Take you way across the sea, yeah. Say that I got everything you need, but I promise, baby,
İt, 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 it. Evet bu. İyice. Ha. Aynen. Ah.
we will never be, yeah. Gucci, Louis Prada, Balenciaga. Baby, you are nada. I gotta get the cheese. Juicy little mama, you got too much drama. I can't love you, better go get a
Oh.
Samet bittik ya. İlk hareket.
Ah.
Yüksek nabız. Baksana suratımıza ya, suratım.
Ya. Bacak da böyle olur. Vallahi bacak da böyle olur.
Ah, devam.
Ah.
Bak üç, iki.
Ah. Oh. Ah. Çok acıyor oğlum. Çok acıyor. on tane tut tut. on tane normal pump. Drop out yirmi tane. Haydi. Pump. Boom. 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 on, dokuz, sekiz, ani tekrar yedi, altı, süper kanka beş. Devam kanka, devam kanka üç, iki, bir, bir tane daha, bir tane daha, hadi güçlü, hop süpersin.
Hori little shorty, I just popped a pill in my
Vallahi şu an iyiyim. Ama bir on beş saniye önce gözler kararmıştı. Ya bitmeyecek sandım ya. Felaket.
Hasan abinin tabii ki genetiği bilgisi tartışılmaz. Ama bacaklarının neden bu kadar iyi olduğunu bir sırrı da burada. Abi makineler resmen, makine seçimleri, açıları falan böyle adale hipertrofi olsun diye yapılmış. Yani ciddi söylüyorum, o kadar net hissediyorsunuz ki. Hani şey gibi değil. Şimdi çoğu yeni spor salonunda e, makinelerin hepsi wellness ve fitness seviyelerinizi arttırmak için. Yani sağlıklı yaşam ya da orta derecede spor yapan bireyler için vücut geliştirmeye yönelik makineler çok daha ayrı dizayn edilen makineler. Burada bu salondaki makineler,
Gym seksen bu makineler. Şu anda Fibo'da yine Gym seksen standında.
evet, aynen.
Ee, şey Hasan abi bakıyor makinalara.
Yani Hasan abi, yani şey Hasan abi, Hasan abi hakikaten bu işi biliyor. Çok ince bir yerinden yakalamış.
forty. I'll call my ex, I know that she'll ignore me. Got some hoes.
Çift başlı hamstring. Bir araç rahbarda var, bir Baran Kalaycı'da.
In my inbox, but they bore me. Got some love scars, baby, you will never know me. Goth bitch, she might switch play shorty. It's not love, but she call it a love story. All these people
Çift drop. Önce on beş tane en alttan iki yukarıda ağır yapıyorsun. Sonra hafifletiyorsun. Biraz kalçayı aşağıya kaydırıyorsun. Bu biraz daha şeye gelecek. Kalfın bu tarafına doğru gelecek. Önce agresif drop.
Yüzünü sil oğlum.
on iki on beş. Çok kötü oldum oğlum.
Adam saunaya girmiş gibi.
Önce on iki on beş agresif şey yapacaksın sen. Sonra drop yapıp stretch. Çok fena ya.
Vücudundaki su oranı fazla olduğu için Yağız Hoca'nın.
Yoksa şey sonra az olan hiç terlemiyor ya. <laughs> Şey değil yani. Ya şey bir tık daha şu an mesela iyi gidiyor antrenman ama hala birbirimizle konuşabiliyoruz. Şey böyle bir iletişim var falan. Şimdi bir tık daha sertleştirmek lazım. Buradan sonra kafamda hack squat var. Onu bir tane süper setleyip antrenmanın çünkü şey gibi düşünün antrenmanı. Eskiden Türkçe derslerinde ilk ortaokulda falan kompozisyon yazardık. Bir kompozisyon gibi düşünün. Giriş, gelişme ve sonuç bölümü. Giriş bölümüne avantajlı yerinizden başlayıp sonra dezavantajlı yerinizin aksesuar hareketini yapıp uyarıp gelişme bölümüne en kötü noktanızı alıp ve ya da, ya da geliştirmek istediğiniz noktayı alıp orada maksimum zorlayıp peşine de yine iyi ve kötü olan bölgelerinize mixlenmiş aksesuar hareketleri koyup o şekilde bitirmeye çalışın antrenmanınızı. Özellikle bunu bacakta prensip haline getirirseniz diğer antrenmanların verimi de artar. Çok kondisyonunuzu arttıran bir sistem bu. otuz beş yirmi beş, otuz beş yirmi beş, on beş, sekiz sekiz, sekiz otuz beş drop.
İkinci set yirmi beş.
Bir tane sekiz time under tension yapıp drop out yaparız.
Yani diyecek bir şey yok, bakalım hayırlısı olsun artık. Alıştık yani.
saying that they love me, they annoying. All this fake love, man, this shit is not
Ayakkabılar çıkmış.
for me. Nah, baby, you are not for me.
O kadar zor mu ya?
Kanka, kanka, ah, ah. Kanka çok kötü. Ah.
Bu hale düşeceksem yapmayayım ben. Kanka sakat kalmadım değil mi?
Çok kötü oğlum. Acayip.
Bakalım göreceğiz, <laughs> merak ettim.
Love is like poison. If I die, I know that I was chosen. I just wanna ball like I'm D-Rose and run it up.
Hop, bam. Kalkmıyor değil mi? <laughs>
Sık karnını, dizlerini yana aç, dizlerini yana aç. Şimdi bas bak.
Çok kötü, çok.
Çok açtın bacaklarını, öyle yapamazsın.
Bildiğin gibi değil.
Biraz daha kapat avuçlarını.
Aynısını dedim kanka, işte öyle oldu.
Evet, indiğinde dizlerini öne kapatma, yana aç, yana aç. Evet, şimdi bas.
Kalbim çok hızlı çarptı.
Değil mi? Kalbin çok hızlı çarptı.
Ayaklarım uyuştu ya.
Hadi yaparsın, yaparsın.
<laughs>
İyice bas.
Fena fena fena.
Ben on, ben ondan attım kendimi, basmadı işte.
Yıkıldık. Kulaklarım çınlıyor şu an.
Para düştü, yemez.
Zorlayacağını tahmin etmezdim ama ısındık. Yapıyoruz, fena değil. Yani arttıracağız daha. Yapacak bir şey yok. Yapabiliyorsak daha limitleri zorlamamız lazım. Bayılmadığımız sürece problem yok. Bayılırsak da artık kolonya molonya uyanacağız, devam edeceğiz. Yalnız harbi wolf gym diye demiyorum. O kadar rahat ki hack squat yaparken yani böyle bir esneklik, böyle bir rahatlık olamaz. Harika.
Bir dahaki renkleri çıkarken adına Hack Squat Pants koyalım. Hack Squat eşofman olsun adı.
Ya harbi mak makarasına falan demiyorum. Yani o kadar rahat ki sanki pijamayla antrenman yapıyorum.
Yok. Evet ya, bu bendeki olandan değil mi?
Çok rahat abi, inanılmaz. Bir tane var zaten kanka.
Bu. Ha. Yardım son sekiz.
Hadi hadi hadi.
Aa.
Geliyorum, bağırma. Bağırma, yedi. Bas bas bas. Hayır hayır sana. Görüyor musun? Saf adele, saf kas bu. <laughs> yirmi beş tekrar. Haydi bakalım.
Çek. Hadi Baran be. Ha?
beş dört
Sen güçlü adamsın hadi. Senin lifting ayakkabıların var oğlum.
üç
Devam.
iki basma.
Delikanlı gibi in. Ben indim son üç tane de ha.
Aa, iki.
Devam. İn iyice. Aynen.
Aa.
Hadi alem delikanlı görsün.
Aa.
Bu.
Oh. Alem delikanlı görsün falan dedi, istemsiz bir gaza geldim. Oh. Ne olduysa sonuç tekrarda oldu ya. Vallahi ne olduysa sonuç tekrarda oldu. Takır takır gidiyordu. Eliyle bastırdı. Eliyle bastırdı. Ekstra direnç yarattı. on kilo koydu.
Ya inmiyor yarım yarım. Bir de zaten lifting ayakkabıları var. O ayakkabılar da ona avantaj sağlıyor. Platformu şey, tabanı da düz. Ayakkabısı zaten ağırlık kaldırmak için tasarlandı. Ona rağmen şöyle gıdım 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 biraz destek verdim dibinde ama net. Yok ki vücut kütle indeksi de benden hafif şey yapıyor, herif yapıyor, yapar yani. Ama çok zor. Çok kötü olduk yani. Ki bu da antrenmanın gelişme kısmı. Daha tam gelişmedi yani. Bir iki hareket daha var planladığım. Bakalım, ilginç gidiyor bugün. İlginç gidiyor yani. Ağzım kuruyor yani, böyle şey gibiyim. Hasta gibiyim, anladın mı? Problemlerim var gibi. Çok kötü ağzım yüzüm falan.
Yani ben konuşamıyorum. Gülüyorum. Değişik değişik hissiyatlara kapılıyorum. Şu an sadece antrenman yapıyoruz yani. Konuşamıyorum, cümle kuramıyorum şu an.
Şimdi bunu da şöyle yapacağız. sekiz tane de. Ben kendim ineceğim. Yukarıya çıkarken sen bana yardım edeceksin. Her tekrarda. Aşağı inerken ben inebildiğim maksimum saniyede ineceğim. Yukarıya çıkarken sen beni çekeceksin. Umurumda mıyım? <laughs> Duydun mu? Emin misin? Ya antrenmandan sonra sen bu ben cheat olmaz falan dedim. Evde delikanlılık yaptım, temiz yiyelim dedim falan da. Bence dünyadaki en gereksiz şey. Bu antrenman net iki bin kalori. <laughs> Hamburger menü gider yani. <laughs>
Yap bitir kanka hadi. Yap bitir.
Of! İyi ki yardım edecektin ha. Yukarıya çıkarken.
Hadi hadi hadi. Hop hop hop. İn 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 in. Helal sana, helal. Gel. Gel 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 gel. Hop. İşte bu.
Oh!
Drop mu?
Oh! Bunda drop yok. Bundan sonrakine de kilitlendi. Aa!
Bunun adına işkence derler. Başka bir şey değil. Ne demiştik gelmeden önce buraya? Hikayem, hikaye atmıştım Instagram'a. Samet onu kaydederiz. Koyarız şuraya. Ben de Yağız'ı bekliyorum şimdi. Bir şeyler almaya gideceğiz. Yemek için. Bugünkü idman felaket olacak. Ortalık yıkılacak. Bacak antrenmanı. Yani nasıl bir antrenman olacak bilmiyorum ama Fat to Fit'te arkadaşlar artık üçüncü seviye zorlamalara başlıyoruz. Hazır olun.
Hocam hile mi var?
Ha? Ha? İp var. Yapsın ya.
Tamam.
Tanklarla, tüfeklerle gelsinler. Önemli değil. Ha.
Check, baby, give me neck. This is not a song about how I just want sex.
Oh.
Hadi.
Oh. Oh.
Devam işte bu. Çal.
Oh.
Son üç.
Çok kötü oldum oğlum.
Son üç. Devam, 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 devam. Devam. Gel kanka buna da gel. Buna da gel. Gel son yirmi beş. Gel gel gel.
Kanka.
Çıktığı kadar gel, çıkar çıkar. Hadi. Son. Al nefes hadi. Son. Son. Kaç tane çıkarsa. Hadi kaç tane çıkarsa.
If she stress me out, then I'm pouring up some tech. She send me a heart and she say that I'm the best. Random people on the street saying I'm up next. I'ma hold a smile, but baby, I'm depressed. Running up a check, but baby, I'm depressed.
Bir şey oldu sandınız değil mi? Gayet iyi. Sadece çok acıyor. Ama maalesef ki bu böyle gelişiyor. Burada bu özveriyi vermeden, bu kadar zorlamadan mümkün değil. Ah. Ya Baran, Bak yeniden bu antrenmana başlayalım. Ne kaldırıyorsan iki katı. <laughs> Eklemlerimi bırakıyorum burada. Yani bayıltmak için uğraşacağız. Ama benim kardeşim Rizeli. Kurşun geçirmiyor. <laughs>
Yeah. I don't ever get exhausted. Can't wait to say that I made it. I've been working on patience. This year I know that I got it. Hot guy with the shots, boy. I ain't missing my target. They thought it was done. They thought it was
Şimdi şeyi anlatayım. Antrenmanın mantığını, metodolojisini. Ee, inşallah duyuluyordur sesim. Şimdi biz sadece time, bu video serisinde Time Under Tension'ı anlattık da Time Under Tension bizim antrenman sistemimiz içerisinde faydalandığımız on tane, on beş tane e, sistemden sadece bir tanesi. Yani biz sadece Time Under Tension'a ömrümüzü adadık ve Time Under Tension yapıyoruz ve böyle gelişiyoruz diye bir şey yok. E, drop setleri kullanıyoruz, cluster setleri kullanıyoruz. E, progressive overload'u kullanıyoruz. Bunların hepsini bugün farklı farklı tekniklerle, farklı hareketlerde kullandık. E, burada bir drop set örneği gösterdik size. Yüksek kiloda başladık. Kaç kilo olduğunu hatırlamıyorum. İşte altı tane agresif tekrar yaptık. Ondan sonra dört tane partials dediğimiz yarım tekrar gibi yaptık. Kameradan tam görünmüyor olabilir. Hareketin range of motion aralığı bayağı fazla. Biz hem e, şey hip mobilitemiz, kalça mobilitemiz izin verdiğince inmeye çalıştık. Ee, sonradan harekete ısınınca agresif tekrarlar burada çok işe yaradı. Ağır tekrarlarda zorlamak, iyice ısındıktan sonra o gerçekten flexibility'yi arttırdı, esnekliği arttırdı. Ee, son sete doğru, altıncı set olması lazım bu. Daha fazla e, range of motion'u kullanıp daha derine inebildik. Ee, negatif fazla. Ee, yukarıya çıkarken de Baran'ın yardımı oldu yine pozitif fazla. Bu hack squat üçüncü ya da dördüncü hareketimiz. Tam hatırlamıyorum, kusura bakmayın, çok şey idman. Ee, buradan gideceğiz. Ee, bir tane tamamlayıcı hareket yapacağız. Leg press'in açısı çok güzel ama çıkar mı bilmiyorum. Baran'ın da bir haline bakıp. Baran biraz daha kendine gelsin, yaşam belirtileri versin. Bam güm devam.
over. I told them I just getting started. Getting that money, I stack it up. You talk shit, can't back it up. Living my dream, I can't pass it up. A few hours ain't good enough. Spending that money on outfits, buying a car at the dealership, color hair with the face tats, riding that wave, get you killed quick.
Ayaklarımı hissetmiyorum. Sürekli esniyorum. Kan şekerim düştü artık. Yani bittik vallahi.
That's why these rappers, they come and Go auto tune with the same.
Arkadaşlar bir antrenmanın daha sonuna geldik. Bacak antrenmanı hani çok e, antrenmanda zaten anlattık aslında birçok şeyi.
<laughs>
Ama senin de eklemek istediğin şeyler varsa videoyu noktalayalım.
Ya e, şeyi söylemek istiyorum öncelikle. Hani böyle şov olsun vesaire olsun diye bu kadar zorlamıyoruz. Ya videoda da söyledim. Gerçekten bu kadar zorluyoruz. Özellikle bacak ve sırtta ciddi zorluyoruz. Çünkü e, yani bizim yaptığımız sporda size başarıyı getirecek olan iki büyük adele grubu bunlar bence. Ben bunu savunuyorum. Hani zaten herifin çatısı matısı iyi. Buraları doldurmak lazım. Hani onun için, onun proporsiyonuna düşündüğümüzde. E, yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz biz antrenmanlarda. Bugün de gerçekten en iyisini yaptığımızı düşünüyorum. Çok zorladık. Boş bakıyoruz zaten belli yani.
Şimdi bu ara e, bunu da ek olarak <laughs> söylemek istiyorum. Şu an cümleleri çok net şey kuramıyorum ama e, şey diyecektim. Bak şimdi bu videoları izleyip Fat to Fit sekizinci bölüm hangi seviye için bu? Mesela bunu kimler yapmamalı, kimler yapabilir?
Ha.
Bunu da açıklarsak eğer
Ya şöyle söyleyeyim size. üç, üç sene kesintisiz, üç, üç buçuk sene kesintisiz antrenman yapmadan, e, belirli antrenman sistemlerine hakim olmadan, kendi proporsiyonunuzu e, herhalde doğru telaffuz edeceğim. Kinantopometri, yani eklemlerinizin ve kaslarınızın birbirine olan uzuntusu, uyuntusu, uzant, uzunluğu ve uyuntusu, e, öyle bir şey.
artık bunları bunları tolere edeceksiniz, yapacak bir şey.
Ya bunları tö- aynen öyle, bunları tolere edeceksiniz.
Yapacak bir şey yok.
Kendi vücudunuzu, kendi vücudunuzu bilerek e, ve vücut açılarınıza göre hareket seçimleri yaparsanız e, yapabilecek durumda olmanız gerekiyor.
Açız.
Özür diliyorum. E, dediğim gibi bu da üç üç buçuk seneyi alır e, kesintisiz antrenman yaptınız. Onun üzerinde bunları yaptığınız zaman fayda görürsünüz. Öbür türlü eklemlerinizi elinize alırsınız, sakatlanırsınız yani. E, çünkü ciddi, sert ve üst seviye bir antrenman bu. Ha, bunu niye Fat to Fit serisine koyuyoruz? E, belirli bir antrenman yaşımız var ve artık vücudumuz normal standart işte üç çarpı on beş, dört çarpı yirmilere cevap vermiyor. Farklı antrenman sistemlerinin kombine olduğu bir antrenman düzeni seçiyoruz. Antrenman sırasında verdiğim örneği unutmayın, kompozisyon örneği. Giriş, gelişme ve sonuçla bir antrenmanı planlayın. Ee, o zaman daha böyle hedefsel çalışabilirsiniz. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok.
Diyecek bir şey yok. Videonun yemek yemeye
Yemek yemeye gidiyoruz. Ben yapacağım. <laughs> Yemek yemeye gidiyoruz. Ee, videoyu izlemeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ee, bir sonraki seride görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde.
Bölümde bak işte hakim değilim ya.
Videos with the same hoes, new chain with the fake gold. I never fold under pressure. Hope that my music gon' live on forever. I'm bringing it all to the table. I'm serving you niggas just like I'm a waiter. I've been working on business plans, trying to move like a businessman. Oh, you wanna be a boss too? Learn to handle your business, man. I gotta.